Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şey yapacağız arkadaşlar, neydi? Ee, altmış aboneye özel video. Ee, bu, buraya kadar altmış aboneye kadar bana abone olan herkesin adını okuyacağım arkadaşlar. Ee, neydi? Arkadaşlar ben sizin bu kadar hızlı abone olup like at- atacağınızı bilmiyordum. Ee, neydi? O yüzden kutu açılımı videosu başka zamana denk gelebilir arkadaşlar. Ee, neydi? Ömer kardeşim. Bak. Arkadaşlar ben dostluk maçında neydi? Ömer'le falan oynuyorduk. Böyle dört beş kişili bir takım yapmıştık Ömer'le beraber. Ondan sonra Ömer dedi ki deney yapak herkese at dedi. Ben de hayır dedim. Ömer kardeşim bak ben ne dedim sana, toplu deney yapak. dört beş tane deneyi aynı anda yapak dedim. Sen hayır dedin. Ondan sonra inat ettin ettin ettin. Valla bu kavgayı sen başlattın Ömer yani. Arkadaşlar gerçek hayatta değil bu arada, oyunda arkadaşlar bu kavga yani. Şimdi hemen polis arayayım falan demeyin. Bay bay.